Sence Honda mı Toyota mı?
Honda ya.
Honda mı diyorsun? Net ya adam. Çak kankacığım. Şöyle çak bakalım. Aferin sana. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz efsane bir konu. Herkesin arasında kaldığı iki araba. Honda Civic mi, Toyota Corolla mı? Japon'un iki devi diyorum ben. Ülkemizde bu araba gerçekten Japon'un iki devi. Sağımızdaki araba 2016 model Honda Civic Executive paket 1.6 i-VTEC. Solumdaki araba 2017, bu da 2016 model Toyota Corolla 1.6 VVTi Advanced paket. Esasında Civic'in en dolu versiyonu bu otomobil. Ama Corolla'nın en dolu versiyonu bu değil. Ama ikisinin donanımı da birbirine çok benziyor. Çünkü Toyota'nın biraz daha dolusunu alırsanız eğer premium paketlerini falan, Civic'e göre daha donanımlı bir otomobil almış oluyorsunuz açıkçası. Şimdi Civic motorundan başlayalım. Bu arabanın motoru 1.6 i-VTEC, 125 beygir güç ve 152 Nm tork üretiyor. Bu arabanın ağırlığı 1400 kiloya yakın. Bu otomobildeki motor 1.6 VVTi, 132 beygir güç ve 160 Nm tork üretiyor. İkisi de CVT şanzımanla geliyor bu arada. Bunun 0-100'ü 11.6, bunun 0-100'ü 11.1 saniye arkadaşlar. Bu otomobilde ortalama 480-450 litre civarında bir bagaj var. Bu otomobil 520 litre civarında bir bagaj hacmi var. Şimdi şöyle biraz daha yakından bakalım. Bu arada Corolla makyajlı versiyonu arkadaşlar. Corolla'nın 14'te çıktı, 16'da 13'te çıktı, 16'da makyajlandı bu araba. Bu otomobilde 16'da çıktı. Bu makyajsız versiyonu. Onu da söylemiş olalım. Şimdi önce bir şöyle motorlarını çalıştıralım. Seslerine bakalım. Hangisi nasıl çalışıyor. Motor ve motor sesi biliyorsunuz önemli bizim için. Hadi bakalım. Honda'ya geçelim. Bakalım Honda da sonradan LPG'li ama yine BRC tabi. Az önce de gördünüz, Toyota arkadaşlar ilk marşlar rölantide bir tık daha sesli. Honda bir tık daha sessiz ama gazladığın zaman bundan biraz daha fazla ses çıkıyor. Honda'nın avantajı motor tarafında fabrika çıkış LPG'li alabiliyorsunuz. Bu arabada fabrika çıkış LPG'li alamıyorsunuz. Ama servisin anlaşmalı olduğu yerler oluyor. Onlardan LPG temin edebiliyorsunuz. Garantinizde bir değişiklik olmuyor ya da motor garantisi LPG firmasına geçmiş oluyor. Buna tabii şu an elimizdeki araba sonradan LPG takılmış ama BRC'nin enjektörleri biraz sesli, onu söyleyeyim. Fabrika çıkış Honda'larda. Özellikle mesela sessiz alanlarda böyle akşamları falan durduğunuzda şıkır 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 vurduğunu hissedersiniz. Şimdi bagajlara bakalım. Orhan, bagajlara bir bakalım.
Toyota'mızın bagaj ağzı birazcık şöyle biliyorsunuz çok geniş değil. Bagaj alelade bir Japon bagajı, yani hiçbir farkı yok, çok kaliteli falan değil. Şurada bir tutamağımız var. Buradan kapatıyorsunuz. 455 ya da 52 litre. Burada 519 litrelik bir bagajımız var ama bu buradan açılmıyor galiba. Ha, Executive gerçi bu. Executive de buradan açılıyor bak. Elegance'larda buradan açılmıyor. Bundaki bagaj ağzı bir tık daha dar. Özellikle alt tarafta, ama bunun bagajı biraz daha büyük Toyota'ya göre. Bunda da yine malzemeler falan hep aynı. Hiçbir farklılık yok yani. Şuradaki kaplamalar bile aynı. Buradaki kaplama bile aynı. Bir farklılık yok. Sadece bu biraz daha büyük bir bagaj. Aynen, bunda da kapatmak için tutamak yok. Bir de bunun bagaj kapağı daha hafif. Şöyle içerilerine doğru geçelim. Bir bu arabanın içine bakalım mesela. Bir tane kol dayanağımız var arkada. Bunda daha büyük bir şaft tüneli var. Mesela Toyota'nın şaft tüneli daha küçük. Eski Civic'lerde de şaft tünelleri biraz daha küçüktü. Yine bunda da bir tane kapı arkası, koltuk arkası gözü var sadece. Ön iki koltuğunuzda Honda alırsanız Elegance'dan itibaren koltuk ısıtma geliyor. Burada diz mesafem benim yaklaşık bir karışa yakın. Toyota'da diz mesafesi daha iyi bu arabaya göre. Bunda tabii sunroof var. Toyota'nın o kasasında sunroof alma imkanınız da yoktu. Bunda Elegance'dan itibaren sunroofunuz da geliyor arkadaşlar bu otomobilde. Baş mesafesi olarak yaklaşık 5,5 parmak. Bunun baş mesafesi Toyota'dan çok az daha iyi. Yine bunda da ayarlı emniyet kemeri mandalları, askılıklar, işte tutamaklar vesaire var. Bunun da aydınlatması Kia Cerato, Civic, Toyota hepsinin aydınlatması aynı. Öndekiler de aynı. Çok birbirine benziyor bunlar. Ama bunda omuz mesafesi olarak arka tarafınız Toyota'ya göre biraz daha geniş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi Toyota'ya geçelim. Ona bakalım. Burada görüyorsunuz bir karış civarında bir farkımız var arkadaşlar. Ekstra olarak işte buradaki şaft tüneliniz daha küçük. Burada da yine havalandırma yok. Kol dayanağınız bile benzer bu otomobilde. Baş mesafesi de çok az. Honda'ya göre zayıf bu arabada ama yine çok iyi yani. 5 parmak çok çok iyi baş mesafesi olarak. İkisinin de güvenliği güzel. O arabada da mesela 7-8 tane airbag var. Bu otomobilde de aynı şekilde. O anlamda ciddi bir farkınız yok. Bu biraz daha ferah bu renklerden dolayı ama bu rengin aynısı o arabada da var. Şimdi ön taraflarına geçelim. Bir de ufak donanımlarından bahsetmiş oluruz hem aynı zamanda. Ön taraflarına bakalım. Öne bindiğiniz zaman arkadaşlar ön tarafta, yani bu donanım olarak bakacak olursak hız sabitleyicisi, yağmur sensörü, far sensörü, ekran, geri görüş kamerası vesaire, bunlar Toyota'da da var, Honda'da da var ama Honda'da ön park sensörü de mevcut. Toyota'nın o donanımında yok. XT CVT'li dediğim gibi bunda brake hold var ekstra olarak, Toyota ekstra olarak. Onda yoktu. Bunun konsolu buralar falan çok geniş. Buradaki alanlarınız çok iyi. Şu alt tarafta HDMI girişiniz falan bile var bu arabada. Konsol tasarımı olarak bu araba kesinlikle benim şahsi fikrim daha güzel ve kalite olarak baktığınız zaman da birbirine yakın ama Toyota'nın malzemeleri biraz daha yumuşak. Şöyle torpidosunu açtığımız zaman Toyota'nın torpidosu buna göre bir tık daha büyük. Bu da biraz daha uzun bir torpido. Yine yukarı çıktığım zaman burada ışıklı makyaj aynalarını görüyorsunuz. Bu Toyota'da da vardı. Onda burada. Bunda tam karşınızdan vuruyor. Executive paket bile alsanız Karartmalı iç dikiz aynası gelmiyor. Onun premiumunu alırsanız, Toyota'nın premiumunu alırsanız onda geliyor. Bunun koltuklarının destekleri de çok iyi değil ama ben bu arabanın koltuklarını bir tık daha beğeniyorum. Yani tip olarak, tarz olarak, duruş olarak da daha güzel. Şimdi Toyota'ya bir geçelim. Bir de onun içine bakalım. Hoş geldin emekli öğretmen arabası bu araba bence. Yani tarz olarak baktığında ama şuraların yumuşaklığı falan Honda'ya göre biraz daha iyi. Bu görsel anlamda çok ciddi avantaj. Buradaki dikişler de gerçek dikiş. Onda değildi mesela. Ama ne var? Yıpranmaya geldiğin zaman bu biraz daha çok yıpranıyor. İkisinin de arka kapı yüzleri sert. Ama Honda'da tabii Executive olduğu için deri kaplamalar da mevcut. Bunda kumaş kaplamalar var. Donanım kaynaklı. Bunun orta alanı işte gözleri falan çok şey değil, fazla değil. Honda'da buna göre daha fazla göz var. Ön taraftaki yaşam alanı anlamında baktığın zaman Honda daha geniş duruyor. Ama bu konsolun yukarıda olması vesaire biraz daha şeysin. Arabanın içerisinde sarıp sarmalanıyorsun. Bunda öyle değil. Buna biraz daha rahat biniyorsun. Hemen şöyle bir sürüşüne bakalım, iki arabanın sürüşünden bahsedelim. Honda'dan başlayalım. Bunda elektrikli el freni var. Toyota'da yok. Onda da herhalde premiumlar da geliyor diye biliyorum. Geliyor muydu acaba? Yanlış hatırlamıyorsam.
Premium'da var sanki.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum ama bunun tamamında elektrikli el freni var bu arabanın. Şimdi ikisinde de deri direksiyonu, hız sabitleyiciniz vesaireniz var demiştim. Honda'nın ekranı Toyota ile arasında çok fark olmamakla beraber bir tık daha iyi gözüküyor. Ama tabii bu pakette. Bunun elegansını alacak olursanız böyle değil. Honda direksiyonun tepkileri olarak, yol tutuş olarak Toyota'dan daha iyi. Bu arabanın arka süspansiyonları bağımsız. Toyota'nın arka süspansiyonları bağımsız değil arkadaşlar. Bu arabada bu konsolun tasarımı biraz daha yukarıda olması daha sportif, daha güzel gözüküyor kesinlikle benim gözüme. Yani ikisi de CVT'li ve benzer güçte motorlara sahip ama üst hızlarda, üst devirlerde, yüksek süratlerde Honda'nın motoru biraz daha canlı hissettiriyor ama bu araba biraz daha ağır olduğu için işte eşit diyebilirim ben ona. Hani normalde bu motor bana hep daha iyi gelmiştir Toyota'daki motora göre. Ha şunu da söyleyeyim size, Toyota'daki motor da Honda'ya göre daha sorunsuz bir motor. Onu da bilin arkadaşlar. LPG'de bu fabrika çıkışı LPG'li falan şey yapıyor ama bunda mesela işte ufak tefek VK işi küçük vesaire problemi olabiliyor. Hani çok sorunsuz dediğim de bu arabada birkaç tane, yani öyle çok pahalı da değil. Motor kulağıyla gergi kütüğü, bu problemleri bu. Onlar Toyota'da çok olmuyor. Bunda oluyor. Yani problem dediğimde o. Daha farklı bir problemi yok. İki otomobilin de parça maliyetleri pahalı arkadaşlar. İkisinin de parçası ucuz değil bu arada. Onu da söyleyeyim size. Ama Honda'ya bindiğiniz zaman gerçekten genişlik olarak, yola hakimiyet olarak, sürüş olarak, direksiyon hissiyatı olarak daha iyi hissediyorsunuz. Toyota'ya göre kesinlikle. Toyota ama buna göre daha yumuşak bir araba. Bu bir tık daha böyle şey, Arkalar daha güzel de çok sekmiyorsunuz. Toyota bir tık daha yumuşak hissettiriyor bu arabaya göre, onu söyleyebilirim. Bu arada bu araba 90.000 kilometrede. Dediğim gibi sonradan LPG takılmış. İkisi arasındaki en büyük farklardan bir tanesi, bu arabada şehir içinde benzinde 11 litre civarında yakarsınız. Toyota'da 9,5 litre civarında yakarsınız. Onun yakıt tüketimi buna göre biraz daha makul arkadaşlar bu otomobile göre. Ama hani değer mi? Yani benim şahsi fikrim değebilir. Şöyle bir şey de var. Bu iki araba arasında fiyat farkı da var. Onun 2016'sı 160 bin, 165 bin bandında devam ederken bu arabanın 2016 modeli 170 bin, 175 bin civarında seyrediyor benzer kilometrelerde. Hatta o kaç bindeydi?
O 47 binde.
47 binde tamam, normal. Yani 175, 178 bu araba o civarda. Hatta Executive'ini alırsanız 180-185 civarına kadar bile Honda rahat bir şekilde çıkabiliyor.
Aynen. Rahat çıkıyor.
O yüzden hani ticaret açısından baktığın zaman belki Toyota ulaşılması daha kolay bir araba. Zaten ikisi de kolay satılıyor. Arada belki 15 bin liralık bir fark yok ama daha böyle zevkli kullanayım istiyorsan hani sportif anlamda tabii şu da var. Bazı insanlar da sakin otomobillerden zevk alıyor. Yani onun için o tabii ama benim yaşımda bir adam için bu araba baktığın zaman hacı.
Evet.
Orhan sen ne diyorsun kanka? Şöyle tutayım da mikrofonu.
Alayım ben istersen.
İkisi arasında.
Yani ikisi arasında ilk önce görüntü olarak Honda tabii ki daha sportif. Diğeri biraz daha böyle orta yaş üzerindeki kişilerin kullanması gereken bir.
Bize hitap etmiyor yani.
Aynen öyle, evet. Zaten çocuklarıyla gelen müşterilerimiz de Toyota'ya geliyor, Honda alıp çıkıyorlar. Öyle diyebilirim ya.
Anladım.
Evet.
Genelde bu biraz daha büyük de bir araba.
Tabii bu biraz daha büyük.
Çocuk da gelince Honda da Honda diyordur şimdi.
Bunda biraz daha çizgiler net, biraz daha agresif görüntüsü var. Ondan dolayı biraz daha sportif görünüyor. Genelde gençlerin tercihi Honda oluyor.
Anladım. Yani bizle aynı düşünüyor gençler.
Evet.
Anladığımız kadarıyla. Biz de bu araba, bir de Toyota'nın içine binelim bakalım. Onu tekrar bir gösterelim. Gidişinden vesairesinden bahsedelim. Bak bu arabanın ilk tepkileri falan Honda'ya göre daha iyi. Bir tık daha böyle iyi, daha atik bir araba bu araba.
Evet.
Ama hani bunda bak mesela daha rahatım, daha genişim. Onda biraz daha sarıp sarmalıyordu.
Daha ferah.
Ben o sarıp sarmalamasını seviyorum. Bazı insanlar da bu genişliği, bu rahatlığı, ferahlığı seviyor. Belki bundan 10 sene sonra biz de bunu seveceğiz. Yani böyle araba dediğim böyle olur diyeceğiz yani belki muhtemelen.
Yani evet.
Bu arabada baktığın zaman hani ikisinin yalıtımından da bahsedeyim ben size kısaca. Bunun motor sesi biraz daha geliyor içeriye.
Biraz daha geliyor evet Honda'ya göre.
Honda'ya göre. İkisinin rüzgar yalıtımı da benzer. 110 civarlarında ses alıyorlar. Özellikle farkın çok olduğu yer yol tutuş. Honda'da biraz daha arka süspansiyonlardan da dolayı bir de biraz daha yere yakın bir araba. Honda'da bir tık daha iyi şey hissediyorsun. Bir de direksiyon çok net. Hacı buna göre falan da çok çok net bir direksiyonu var Honda'nın. Dizayn olarak da daha güzel. Hissiyat genel manada onda biraz daha iyiymiş gibi hissediyorsun ama bu iki araba arasında dediğim gibi 15-20 lira fiyat farkı var zaten ikisinin arasında.
Evet.
Ha, bugün bunun yeni kasası da olsa ben yine muhtemelen Honda'yı tercih ederdim gibime geliyor bu iki otomobil arasında.
Aynen evet.
Kısaca tekrar toparlayalım. Yol tutuş Honda.
Kabin tasarımı Honda, dış tasarım Honda, genişlik Honda. Yakıt tüketimi Toyota, bir tık daha sorunsuzluk Toyota.
Evet. Evet.
İkisinin öne çıktığı noktalar buralar arkadaşlar. Tabii 40 yaş üstü Toyota, 40 yaş altı Honda diyebiliriz ama tabii bunu böyle dediğimiz zaman da böyle bazen şey diyorlar ya, niye böyle şey yapıyorsun ki, yani bir sınır koysan.
Honda. <laughs>
Aslında sınır koymuyorum. Bu bakış açısıyla alakalı. Benim yaşımda olup da daha klasik otomobil seviyorum. Mesela ben Mercedes'i çok seviyorum. BMW mi Mercedes mi? Mercedes.
Evet.
Daha sakin. Ama şunu da söylüyorum, sürerken de BMW daha zevkli yani. Ona yapacak bir şey yok. Genel manada Mercedes'ten zevk alıyor olabilirim ama biraz da karakter meselesi bu iki araba arasındaki yapılacak olan tercih. Yani ben hep söylüyorum, arabalarla karakterler arasında bir orantı var. Onu da burada bence şey yapmış olduk. Bir defa daha anlatmış olduk bu iki arabanın kıyaslamasında. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.